Evet, korkma, korkacak bir şey yok. Ağlama küçük kız.
Esmanur, az önce oynuyordun, ne oldu sana?
Ben birkaç tane dondurmayı bastı oldu.
Birkaç tane dondurma mı? Ama artık kış ayındayız, dondurma yiyilir mi? Yanaklarında kıpkırmızı olmuş Esmanur. Ateşin mi var?
Doktor, MAŞİTA doktoru çağır.
Doktor mu çağıralım? Ateşin var mı?
Hayır, maç var.
Esmanur, sen çok hastasın. Evet evet, hemen doktor çağırayım ben. Bekle bekle bekle, hemen çağırıyorum. Ben hemen bir doktoru arayayım. Alo, dok e, doktor hanım.
Efendim?
E, Esmanur kızım biraz rahatsızlanmış, hemen gelebilir misiniz?
Çok hastayım.
Tamam, geliyorum.
Tamam, hemen gelin lütfen. Ateşi çok var bak, bir de çok hastaymış. Tamam tamam, geliyor Esmanur. Geliyor, öksürme. Aa şey doktor hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hasta kim?
Şey e, doktor hanım, hasta Esmanur. E, çok hasta.
Bunun ateşi varmış. Aa, onun kedisi var. Benim de var ama benim kedim daha güzel.
Hayır, benimki daha güzel. Baksana.
Esmanur sen hastasın, yat yat, en iyisi yat sen.
Evet.
Neyse neyse kedileri boş ver. Neyin var senin?
Çok hastayım. Bak yanaklarıma.
Hmm, tamam hemen hallederiz. Şöyle. Önce bir ateşini ölçelim. Ağzını kapat. Ağzından değil, koltuk altından ölçeceğim. Bakalım. otuz dokuz derece.
Bakayım.
İnanamıyorum, sen çok hastasın. İğne yapmam lazım.
İstemiyorum iğne.
Gerek yok, korkacak hiçbir şey yok. Uzun meslek hayatımda sürekli iğne yaptım. İlk defa böyle çığlık atana rastladım.
Hayır, iğneden korkuyorum. Hayır.
Aa, Esmanur iğne olman lazım, yoksa ateşin geçmez.
Hayır.
Şey doktor hanım, ne yapmamız lazım?
Hmm, buldum. Tutacaksın annesi ve ben de çıkacağım.
Öyle olur mu? Doktor hanım, Esmanur e, ama yazık, öyle çok korkuyor, bir de baksanıza. Şey, iğne vurmasak olmaz mı?
Öyle olmaz annesi, ateşler içinde yanıyor. Bu neydi bakayım?
Şey Esmanur, ne yemiştin en son?
Dondurma.
Dondurma yemiş doktor hanım.
Dondurmayı yerse iğneyi de yiyecek o zaman.
Ağlama Esmanur, korkma, iğneyi yapmak zorundayız ama yoksa iyileşemezsin Esmanur.
Hayır, istemiyorum iğne.
Ay biz buna nasıl iğneyi yaptıracağız?
Bana küçük kız. Eğer iğne olursan sana balon vereceğim.
Balon mu? Tamam o zaman.
He bak şey doktor hanım kabul etti iğne olmayı. Ne kadar iyi bir doktorsunuz. Çocukların dilinden de anlıyorsunuz. Hemen iğne olmasını kabul ettirdiniz. Teşekkür ediyoruz doktor hanım.
Rica ederim ne demek?
Ama ben yine de korkuyorum.
Korkma korkma. Hadi doktor hanım gel hazırlıklara başlayalım.
Tamam. Evet korkma, korkacak bir şey yok. Ağlama küçük kız, her şey yolunda. Al küçük kız, sana balon. Ay bu topmuş. Hmm, ne kadar şapşikim. Al küçük kız, bu senin balonun. Burada işim bitti. Ben öbür hastalara yetişeyim. Bir daha da sakın çok dondurma yemiyorsun küçük kız.
Tamam, bir tane yiyeceğim.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum doktor hanım. Kızım hemen canlandı. Hemen ayağa kalktı. İğne çok iyi geldi. Biraz korktu ama e, neyse ki oldu. Teşekkür ediyoruz doktor hanım. Ben size şöyle uğurluyum, hiç gitmeye niyetiniz yok ama e, görüşürüz doktor hanım.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Güle güle doktor hanım. Teşekkür ediyorum.